Hocam, A K P'li olmamasına rağmen A K P'li taklidi yaparak para, makam ve mevki elde eden insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Onursuz insanlar diyerek geçer misiniz? Yoksa o yemezse başkası yer denebilir mi? A K P'li olmak ile A K P'li taklidi yapmak arasındaki fark nedir? Onu birisi bana bir açıklasın bakalım önce. Yani siyaset nasıl bir şeydir ki? İnsanlar, özellikle genç insanlar şu gruba değil bu gruba neden dahil olurlar ki? Yani bunun illa e, para, e, yani ekonomik bir getirisi olması gerekmeyebilir. Çünkü birçok insan için, özellikle siyasete atılan insanlar için öncelikli kaygı para değildir. Öncelikli kaygı A, itibardır, güçtür, e, makamdır. Bir hareketin içinde bulunarak, bir grubun içinde bulunarak saygı ve sevgi toplamaktır. Yanı sıra da tabii bunların doğal bir sonucu olarak da bir kariyer, bir para, bir gelir kaynağı da e, olur siyaset. Benim bildiğim e, siyasete giren herkesin üç aşağı beş yukarı e, düşünce tarzı budur. Yoksa niye öyle bir zahmete gir, girişsin ki? O yüzden e, çıkar kaygısıyla yahut e, makam ve mevki kaygısıyla bir partiye katılan insanları ayıplamayı lüzumsuz görüyorum. Eğer belli bir mesafeyi, bir olgunluğu, bir ironi duygusunu, yani kendi vicdanıyla ait olduğu grup arasında bir pay, bir pay bırakmayı başaramıyorlarsa o zaman kötü. O zaman insan olmaktan çıkıp sürü hayvanı oluyorlar. Ee, bu da övünecek bir şey değil. Yani e, her ne pahasına olursa olsun içinde bulundukları grubun amigoluğunu yapan insanlar kişi olarak, insan olarak değersiz insanlardır. Kişi olarak saygıyı hak etmeyen insanlardır. Hep şeyi sormak lazım. Özellikle bu basında, sosyal medyada A K P üyelerinin, A K P elemanlarının veya destekçilerinin bazen hakikaten absürt denebilecek ifadelerini e, izliyoruz. Vay eşşoğlu eşek böyle lafta denir mi gibisinden tepkiler gösteriyoruz. Hep benim aklımın köşesinde şu soru vardır. Bunu ironiyle mi söylüyor acaba? Bu lafları söyledikten sonra akşamleyin evine gidip arkadaşlarıyla rakı sofrasına oturduğunda kahkahayla gülüyor mudur? Ulan geri zekalılar yiyorlar bu sloganları diye mi e, konuşuyorlar? O bir bakara makara hikayesi vardı. Neydi o bakanın adı? O genç bir bakan vardı. Zibidinin tekiydi. Ee, yani tahmin ediyorum ki o parti içinde gerçekten e, mevki ve makam sahibi olma eğilimine sahip olanlarda, yani e, kişiliği ve zekası olanlarda genel yaklaşım budur. Bakara makara yaklaşımıdır.